Herkese merhabalar. İlk defa izleyenler için burası Okuma Atlası. Ben Tayfun. Birlikte yaptığımız okumaların ikincisi için karşınızdayım. E, podcast'imizin ikinci bölümündeyiz. E, ne okuyoruz? Falihrıfkıatay Zeytindağı'nı okuyoruz. Dilerseniz ikinci bölümümüze geçelim. Osmanlı Devleti'nin Rus sancağı taşıyan vapurdan hiç kimseyi almaya hakkı yoktu. İttihatçılar polis müdürü Azmi Bey'in cüretine başvurdular. Azmi Bey bir kolayını bularak Kavaklı Mustafa'yı vapurdan kaçırdı ve hapsetti. Rus Büyükelçisi'nin Babıali'ye gelerek Kavaklı Mustafa'yı geri isteyeceğine şüphe yoktu. İşte bu kaygı ile Talat Bey ve Sadrazam Said Ali Paşa birlikte Edirne'ye gitmeye karar vermişlerdi. Büyükelçi Babıali'de kimseye bulamayacak ve Kavaklı Mustafa hapishanede o gece boğulacaktı. Ertesi gün Ruslar Azmi Bey'i polis müdürlüğünden azlettirecekler. Hükümet onu Adana valisi yapacak. Ruslar bunu da kabul etmeyerek Azmi Bey'in bir daha devlet hizmetinde kullanılmamasını emredecekler ve istedikleri olacaktı. Güce bak. Üsküdar'dan entariyi kaldırmak, merkez kumandalı koğuşundan kadın döndürmek yahut sokakta aynı arabaya binen kadın ve erkeklerden karı koca vesikası sormamak. Hemen hemen devrimcilik gibi ileri davranışlardı. Gözleri Mustafa Kemal gününde açılmış olanlara bin dokuz yüz on üç avuntuları ne kadar gülünç gelir. O devrimlerle bu devrimleri kıyaslıyor. bin dokuz yüz on üçte bir Mustafa Kemal yüz yıl sonrası için bile hayaldi. Fantezi romanlarında bile yeri yoktu. Ee, üçüncü partta artık buluşuruz. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Üçüncü partta görüşeceğiz. Hoşçakalın.